Merhaba, Abba Teknoloji YouTube kanalına hoş geldiniz. Sizlerle birlikte işlenen çaptan parçamızı tutarak parçanın geri kalanının nasıl programlandığına bakalım. İş parçamızın birinci tarafını işledikten sonra işlenen yüzeyden iş parçasını sıkmak için parça alt menüsünde yer alan parçada oynama yapma komutunu seçelim. Komut içerisinde 3 seçeneğimiz mevcut. Manuel döndürme seçeneği ile tüm işlemleri aynı ayna üzerinde yapabilirsiniz. Kinematik simülasyondan izleyelim. Otomatik parça döndürme ile makinenizde ikinci ayna var ise parçanızı işlemeye devam edebilmek için ikinci aynaya aktarabilirsiniz. Kinematik simülasyondan izleyelim. Kinematik simülasyonda makinenizi birebir ölçülerde GO2cam içerisinde görebilirsiniz. Bu sayede takım ve iş parçanızın yanı sıra makinenizin tüm bileşenlerinde çarpışma testini kontrol edebilir ve oluşabilecek ciddi makine kazalarının önüne geçebilirsiniz. Üçüncü seçeneğimiz ise döndürdüğümüz veya diğer aynaya taşıdığımız iş parçasını ilk pozisyonuna tekrar geri getirebiliriz. Manuel döndürme seçeneğini seçelim. Parçamızın döndürme işlemi sonrası sıfır noktasını profil üzerinden seçebiliriz. Çevrimi hesaplatalım, ardından döndürme sonrası ayna pozisyonunu ayarlayalım. İş parçamızın döndürme işlemi tamamlandı. Artık takım yolu oluşturabiliriz. Parçamızın delik delme operasyonunu tamamlayalım. Geometriyi seçelim. Yardımcı eksenler üzerinden seçim yapmıştık. Dilersek stok modülü seçerek hızlıca sıfır noktasını yakalayabiliriz. Oluşturmuş olduğum kademeli matkap ile delme ve havşa işlemini aynı operasyonda tamamlayabilirim. Delme derinliği değerini girelim ve çevrimi hesaplatalım. Çarpışma kontrolü için simülasyonu izliyorum. Kontrol sonrasında program istediğimiz gibi çalışıyor. Takım yolu oluşturmaya devam edebiliriz.